Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugün profesyonel sporcuların bazı ekipmanlarla yaptığı hareketleri biz pet şişe yardımıyla istediğimiz yerde yapabileceğiz. Nedir bu çalışma? Ayak hızlandırma ve ayak refleksi. Hazırsanız ilk hareketimizle başlayalım. İlk hareketimiz olduğumuz yerde şişeleri omuz hizasında yere koyuyoruz. Hemen bir adım önümüzde duracak şekilde ve sağlı sollu parmak uçlarıyla içeri girip çıkıyoruz. Ve bunları sayıyla yapacağız. 20 tekrar sayacağız. 3 set yapacağız bunu. Hazırsak hep beraber başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Bu hareketlerine arada dinlenme molası 15-20 saniye her zamanki gibi en ideali olacaktır. Tabi yaş yetkini de göz önünde bulundurarak bu süreyi uzatıp ya da kısaltabiliriz. Hazırsak ikinci sete başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Ve set aralarında derin bir şekilde nefes alıp burundan ve ağızdan vermemiz antrenmanın daha verimli olmasını sağlayacaktır. Evet, hazırsak son setimize başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet. Bitirdim ilk hareketimi. Şimdi ikinci hareketimi yapacağım. İkinci harekette ise yine şişelerde hiç oynamıyorum. Omuz hizasında duruyor. Ve bu sefer dışarıya doğru bir karış daha yana doğru ayağımı koyacağım ve diğer ayağımı şişeyle aynı hizaya getirmiş olacağım. Diğerini de yine aynı şekilde Bu şekilde yine 3 set yapacağım. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet, dinleniyoruz tekrar. Evet. Başlıyoruz tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet, tekrar dinleniyoruz. Bu arada nefes alıp vermede özellikle diyaframı yukarı doğru göğsümü kaldırarak nefes vermem daha iyi olacaktır ve daha doğru olacaktır. Evet, yani göğsümü ve diyaframı yukarı kaldırarak ciğerlerimi iyice dolduruyorum. Daha sonra yavaş bir şekilde nefesimi veriyorum. Evet, şimdi hareketin son tekrarını yapıyoruz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Son hareketimizi yapacağız şimdi. Dinleniyoruz. Evet, son hareketimiz ise bu sefer yine şişeleri bozmadan omuz hizasında bırakarak sağlı sollu yana kaydığımızda diğer ayağımızı şişelerin ortasına denk getirecek bir şekilde yere değdiriyoruz ve parmak ucu üstünde yapacağız bunları. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Bu hareketleri yaparken pet şişeleri devirmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü onlar bizim için şu anda ölçü. Evet. Şimdi ikinci sete başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Son set için derin bir şekilde nefes alıp veriyoruz ve dinleniyoruz. Evet. Hazırsanız son tekrarımızı da yapıp egzersizimizi bitirelim. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Bu şekilde bu üç hareketi yaparak ayaklarımızı hızlandırabilir ve ayaklarımıza refleks kazandırabiliriz. Ayrıca ayak koordinasyonunu da ciddi bir şekilde geliştirebiliriz. Bu egzersizleri her yaştan herkes yapabilir. Umarım katkı sağlamıştır. Bir diğer antrenmanda, bir diğer egzersizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.